Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Bugün sizi hastanede karşılıyoruz. Mila ateşi yükseldiği için maalesef ki tedavi olmak üzere hastaneye geldi. Mila'nın ateşinin gidişatına göre bu geceyi de hastanede geçireceğiz veya eve gideceğiz. Siz de Mila'nın iyileşme sürecine tanıklık ediyor olacaksınız. Şöyle göstermek istiyorum ki az önce kendisine hazır mamasından birazcık yedirdim. Şu anda o yüzden gayet sakin ve keyfi yerinde. Görmüş olduğunuz üzere burada serumu takılı. Yanda da şöyle bir kutumuz var. İhtiyacımız olması üzerine kullanacağımız malzemeler burada. Arka tarafında da dezenfektanı bulunuyor. Hastane odamız bu şekilde. Ateşi olduğundan dolayı üzerine kısa kollu bir zıbın giydirdim. Altında da sadece bezi var. Ateşinin düşmesine yardımcı oldu bu şekilde giydirmem. Şöyle size saatimizde göstermek istiyorum ki 6'ya gelmek üzere. Hazır tabletimizi de elimize almışken buradan Mila'ya bir çizgi film açalım istiyorum. Hemen Mila için bir çizgi film seçeceğim. Evet, çizgi filmimizi hazırladım. Şöyle aşağı bir kısma bunu koyacağım. Sesini duyması yeterli olacaktır Mila için. O esnada hemen size şöyle bir göstermek istiyorum. Anne bebek bakım çantamız tabii ki yine yanımızda. Mila için su alacağım. Birazcık Mila'ya su içirelim. Şu kenarında mı bakalım. Diğer kenarında olacak. Evet, buradan Mila'nın suyunu aldım. Şimdi Mila'ya birazcık su içirelim istiyorum. Şöyle çok fazla içmedi tabii ki, ağzını ıslatacak kadar olacak şekilde içti ancak. Zaten su tüketmesi gereken bir yaşta değil. Fakat ateşlendiği için ekstradan sıvı takviyesi olması adına arada suyunu içiriyorum. Şimdi birazcık vakit geçireceğiz. Mila'yı oyalamaya çalışacağım. Yaklaşık yarım saat kadar sonra tekrar bir ateş ölçümü yapılacak. Umarım ateşi birazcık daha düşmüştür. Ona göre bir gidişat izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, az önce Mila'nın ateş ölçümü yapıldı. Aslında birazcık uykuya dalmıştı. Fakat ateşini ölçmek için uyandırmak zorunda kaldık.
Şöyle göstereyim. 17.30'da neredeyse 39 derece çıkan ateşimiz 18.10'da 37.5'a düşmüş gözüktü. Yani serumla birlikte verilen ilacımız işe yaramış gibi gözüküyor. Fakat yine de bu gece burada kalacak mıyız, kalmayacak mıyız? Bununla alakalı bir şey söylemek için çok erken. Ateş ölçerimiz de burada. Biz kendimiz evden getirdik. Daha hijyenik olması için bununla ateş ölçümü sağlanıyor. Az sonra Mila'ya bir ilaç vereceklerini söylediler. Şırıngayla ilacı içmesini sağlayacağız. Serumdan aldığı ilaç dışında birazcık daha ateş düşürücü özelliği olan bir ilaçmış. Halsizliğini gidermek üzere vereceklerini söylediler. Şimdi o ilacın gelmesini bekliyorum. Ardından Mila'ya ilacını içireceğiz. Umarım rahat bir şekilde ilacını içirmeyi başarırız. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere Mila'nın ilacı geldi. Bunun en azından 3 cc'ye kadar bitmesi gerektiğini söylediler. Fakat Mila birazcık huysuzlandı görmüş olduğunuz üzere. Ben o yüzden onu oyalamak için hemen anne bebek bakım çantamızda bir Mila'nın sevdiği pembe peluş bir oyuncağı vardı. Hemen onu çıkaracağım. Mila bu oyuncağı çok seviyor. Bu yüzden onu oyalayarak ilacını içirebileceğimizi düşünüyorum. Öyle ümit ediyorum en azından. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere Mila ilk başta içmek istemese de oyuncağına kanarak içirdim. Şöyle beklenenden çok daha fazla içtiğini söyleyebilirim. Bu çok iyi. Umarım ki bir an önce enerjisi yerine gelecek ve ateşi de düşecek. Şu an gayet iyi durumda gibi gözüküyor. Az önce birazcık daha mama yedirmeyi denedim ama istemedi. Bu ilaç sonrasında belki birazcık daha keyfi yerine gelir ve yemeğini de yedirebiliriz. Çünkü oldukça az yedi. Bu yüzden de enerjisi azalıyor aynı zamanda. O yüzden şimdi bu ilacın etkisini göstermesini bekleyeceğiz.
Evet sevgili arkadaşlar, saatimiz 8'i geçti bile. Hemen size şimdi Mila'nın ateşini, değerlerini göstermeden önce şu ateş ölçeri buradan alacağım. Siz gördükten sonra Mila'nın iki kere daha ateş ölçümü yapıldı. Bu ikincisi olandı. Hemen şimdi size gösteriyorum. En son ilacını içtikten sonra saat 7.30'da ölçülen ateşi 37.2 derece çıktı. Az önce ölçtüğümüz ateşi de 8'e 12 geçerken ölçmüşüz ve 36.3 çıkmış. Yani bu bizim için iyi bir ateş derecesi. Buraya geldiğimizde neredeyse 39-40 derece olan ateşi 36'ya düştü. Böylece tehlikeli durum geçti. O yüzden az sonra Mila'nın serumu çıkartılacak. Bu gece burada kalmamıza gerek yok dendi. Biz evde ateşini bu civarlarda tutmaya çalışacağız. Bir iki tane de şurup verildi. Gece boyunca onları içmesi söylendi. O yüzden Mila'nın serumu çıktıktan hemen sonra Mila'yı eve gitmek için sizinle birlikte hazırlayabiliriz. Bu yüzden tabletimi de kaldırdım. Çizgi filmimizi tekrar açmamıza gerek yok. Buradan almamız gerekenler de şöyle hemen göstereceğim. Şurada bizim ateş ölçerimiz vardı. Az önce söylediğim gibi Mila'nın arkasında da onun pembe unicorn oyuncağı var. Onu alacağız. Mila'yı hazırlayıp artık evimize gideceğiz. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Saatimiz neredeyse Ona geliyor. Mila geldikten sonra güzelce şurubunu içti. Ardından hemen uykuya daldı. Uyumadan önce de ateşini kontrol ettim. Ateşi oldukça iyi. Tekrardan yükselmedi. İçirdiğimiz şurup da gece boyunca güzelce ve deliksiz uyumasını sağlayacaktır. Bugün böyle farklı bir roleplay videosu çekmek istedim sizlere. Bence hem çekmesi hem izlemesi çok keyifli olan içeriklerden bir tanesi. Aslında videoyu çekerken ben çok daha realistik hissettim. Kameraya yansımayan bir detay var. Onu mutlaka sizlerle de paylaşmak istiyorum. Mila'nın kolunun bu kısmına serum görüntüsü verdim. Az önce izlemiş olduğunuz üzere. Yani tam bu noktada damar yolu açılmış ve oradan ilaç veriyormuş gibi bir görüntü yarattım. Mila'nın kolunun tam bu kısmında çok güzel bir damar görüntüsü var. Renk tonu bile tamamen bizimkiyle birebir aynı olan bir damar detayı mevcut. Ben onun üzerine serumu yerleştirmiş gibi yaptım. Çok daha gerçekçi kıldı aslında. Fakat kameraya maalesef ki bu kadar ince detaylar çok fazla yansımıyor. Mila'nın kolundaki damar görüntüsü kamerada çok fazla gözle görülebilecek bir miktarda gözükmüyor dediğim gibi. Fakat yine de ben çekerken fark ettiğimde çok hoşuma gitti bu detay. O yüzden sizlerle de mutlaka paylaşmak istedim. O zaman bugünkü videom bu şekildeydi. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.